Evet sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz Deniz Hoca T V'ye. Arkadaşlar rasyonel sayıların son videosuyla birlikteyiz. Önce sayı doğrusunu tanıyacağız. Sayı doğrusuyla ilgili karşımıza çıkabilecek soruları öğreneceğiz. Ondan sonra da nedir? Rasyonel sayılarda sıralama kısmı ile ilgili sorular çözeceğiz. Arkadaşlar rasyonel sayılarda sayı doğrusunu ifade eden, aslında sayı doğrusu olup da sayı doğrusu çizilmeden sorulan bir sorudur. yirmi sekizinci soru tipi. Bakın diyor ki aşağıda verilen eşitsizlikte birbirini izleyen sayılar arasındaki farklar birbirine eşittir. Sayılar nerede? Sayı doğrusunda değil mi? Bak sayı doğrusu üzerinde şöyle çizeyim. Bir yerde bir bölü on iki var. Bir yerde bir bölü sekiz var. Ve X, Y, Z sayıları bu arada yer alan üç tane sayıymış. Ve diyor ki soru, birbirini izleyen sayılar arasındaki farklar birbirine eşittir. Yani şu aralıkların hepsinin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Peki nasıl çözeceğim ben bu soruyu? Arkadaşlar şöyle çözeceğim. Diyeceğim ki bak burada hepsinin arasında A kadar mesafe olsun. Tamam mı? A. Yani bu şu demektir. Bakın şu demektir. Şöyle yukarıya anlatayım burayı ya da aşağıya anlatayım. İşlemi yukarı yaparım. Bak bir bölü on ikiye artı bak bir, iki, üç, dört A ekliyorum. Öyle değil mi? dört A ekliyorum ve bana neyi veriyor? bir bölü sekiz veriyor. İşte ben buradan arkadaşlar A'yı bulabiliyorum. Ve şunu yapıyorum. Diyorum ki dört A eşittir bir bölü on ikiyi karşıya atıyorum. bir bölü sekiz eksi bir bölü on iki. Bunların paydasını yirmi dörtte eşitliyorum. Şunu üç ile şunu da iki ile genişleterek ve şu geliyor. dört A eşittir arkadaşlar üç eksi ikiden bir bölü yirmi dört geliyor. Sonra içler dışlar yapıyorum. Ya da şu dördü direkt payda ile çarpıyorum. A eşittir bir bölü dört çarpı yirmi dörtten doksan altı gelmiş oluyor. Sonra bana neyi soruyorsa onu yakalayabiliyorum. Soru bana Z'yi soruyor arkadaşlar. Soru Z'yi soruyorsa Z'yi şu şekilde bulabilirim. Z eşittir. Bak bir bölü on iki artı bak Z'ye ulaşmam için kaç tane A ilerlemem lazım? üç A, doğru mu? Yani bir bölü on iki artı üç A'dır. Yani bir bölü on iki artı üç çarpı A'yı kaç buldum? bir bölü doksan altı. Öyle değil mi? Z eşittir bu durumda bir bölü on iki artı üç ile doksan altıyı sadeleştirirsem otuz iki gelir. bir bölü arkadaşlar otuz iki olur. Tekrardan paydayı doksan altı yapmam lazım. O zaman şunu hatta hiç arkadaşlar sadeleşme falan yapmayabilirsiniz. Öyle değil mi? Hani işlemi uzatmamak adına şunu yapabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki Burada ben bunu sekiz ile genişletsem Z eşittir sekiz bölü doksan altı artı üç bölü doksan altı. Toplarsınız arkadaşlarım on bir bölü doksan altı Denizli seçeneğine ulaşırsınız. Bak farklı yöntemler vardır. Mesela aritmetik ortalamayla bir bölü on iki ile bir bölü sekizi toplayıp ikiye bölsem bana y'yi verir. Y ile de bir bölü sekizi toplayıp ikiye bölersem z'yi verir falan. Ama ortanca olmayabilir burada arkadaşlar. O yüzden en güzel yöntem a'yı bulup üç a ekleyip z'ye ulaşmaktır. Tamam mı? Buradaki size tavsiyem bu arkadaşlar. Peki. Doğrudan sayı doğrusu sorusu. Bak yukarıda verilen sayı doğrusunda C noktasına iki birim uzaklıkta. Bak C noktasında iki birim uzaklıkta olan yer ya bir noktasıdır arkadaşlar. Öyle değil mi? Yani şu noktadır. Ya bir noktasıdır ya iki sağ ya da iki solu. iki sola gelirsem, iki birim sola gelirsem eksi üç noktasıdır. Bak iki birim, iki birim. Öyle değil mi? Aynı zamanda F noktasına da beş birim uzaklıkta. Bak F noktasına beş birim uzaklıkta olan arkadaşlar nedir? Şu noktadır. İkisinin kesiştiği şu nokta arkadaşlar benim aradığım nokta D ile E arasındadır derim. Ha, F'ye beş birim uzaklıkta olan şu tarafa da gitseydim ne vardı arkadaşlar? on bir noktası vardı değil mi? Ama her ikisini de sağlayan ortak nokta D ile E arasındaki bir noktasının ta kendisidir. Evet, otuzuncu soruya bakalım. otuzuncu soruda arkadaşlar ne var? Bak diyor ki sana sayı doğrusu üzerinde eksi üç ile eksi iki aralığı üç parçaya, iki ile üç aralığı da dört eşit parçaya ayrılmıştır diyor. Burada B eksi A farkını soruyor. Arkadaşlar bakın A noktasını nasıl buluruz biliyor musunuz? A noktası eşittir. Bak şimdi eksi üçten sağ tarafa üç eşit aralık var. Doğru mu? Şöyle hatta bunu alta göstereyim. bir, iki, üç. Şimdi eksi üçüm var. Artı diyeceğim. Niye? Sayı doğrusunda sağ tarafa gidildiği zaman artı denir. Sol tarafa gidildiği zaman da eksi denir arkadaşlar. Eksi üç artı. Bak üç nokta var. Ben ne kadar ilerliyorum? iki. O zaman üçte iki ilerledim. Doğru mu? O zaman A sayısı payda eşitle eksi yedi bölü üç gelir. Sonra B'ye geçiyorum. B aynı şekilde. Hatta A'yı şöyle de bulabilirdiniz. Bak mesela eksi ikiden geri geliyor olsaydım eksi iki eksi bu sefer üçte bir gerilemiş olurdum. Bu da bana eksi yedi bölü üçü verirdi arkadaşlar ama bir tarzınız olsun. Sayıyı yazın, sağ tarafa ilerleyin. Anlaştık mı? Geliyorum B'ye. Bak iki sayısından başlıyorum. Artı bak bir, iki, üç, dört adım. dörtte ne kadar ilerlemişim? üç. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu da dört kere iki sekiz, üç daha on bir bölü dört yapar. Peki B eksi A farkını istiyor. B eksi A eşittir. B'yi yazdım. on bir bölü dört eksi A'yı yazdım. Eksi yedi bölü üç. Ne yaptı arkadaşlar? on bir bölü dört artı yedi bölü üç yaptı. Payda eşitliyorum. Şunu üç ile, şunu dört ile. Tek payda altında yazdım on iki. Burası otuz üç, burası yirmi sekiz. Arkadaşlar ne yapıyor? altmış bir bölü on iki Edirne seçeneği cevaptır. Yani sayı doğrusunda noktayı alıyorsun. Kaç birim gitmişsin? Toplam dört. Sen kaç gittin? üç. dörtte üç yazıyorsun. Diğerinde toplam üç birim. A'ya ulaşmak için kaç birim gittin? iki. üçte iki yazıyorsun. Olay bitiyor. Tamamdır. Olayımız bu arkadaşlar. Geçtim. Geçtim. otuz ikinci soruya, otuz birinci soruya gelmeden önce arkadaşlar rasyonel sayılarda sıralama özelliklerini bir öğretelim. Arkadaşlar rasyonel sayılarda sıralamada bak payı eşit olan pozitif kesirlerin paydası küçük olanı daha büyüktür. Yani şunu söylüyor bana. Mesela onu ikiye bölüyorum. onu üçe bölüyorum. onu dörde bölüyorum. Öyle değil mi? E şimdi bak, hatta şöyle yazayım. Şurada dörde, şurada beşe böleyim. Net olsun. Şimdi on bölü iki beş. on bölü dört iki buçuk. on bölü beş iki. Ne oldu? Büyükten küçüğe yazmış oldum değil mi? Yani söylenen şey şu. Payı eşit olan pozitif kesirlerin paydası küçük olanı daha büyüktür. Çünkü siz ne kadar fazlaya bölerseniz sayı o kadar küçülür değil mi? Ya bir pasta düşün. ikiye bölüyorsun, dörde bölüyorsun, beşe bölüyorsun. Ne kadar çok kişi varsa o kadar az pasta yersin, öyle değil mi? Mantık bu arkadaşlar. Dolayısıyla burada verilen ifadede büyüklük sıralaması bu şekildedir. İkinci olarak paydası eşit olan pozitif kesirlerin payı büyük olanı daha büyüktür. Diyelim ki hepsini ikiye böldüm. Şurada on beş, şurada on, şurada beş. E ne oldu? Sanki paydalar yokmuş gibi düşünebilirim değil mi? on beş, on ve beş oldu. Dolayısıyla paydalar eşitse payı büyük olanı daha büyüktür. Tamam mı? Üçüncü özellik. Ha bu arada pay ya da payda eşit değilse önce eşitlemeye çalışıyorsun. Eğer eşitleyemiyorsan sıradaki özellik geliyor. Diyor ki sana pozitif kesirlerde pay ile payda arasındaki farklar birbirine eşitse, bak pozitif kesirlerde pay ile payda arasındaki farklar birbirine eşitse, basit kesirlerde sayılar büyüdükçe değer artar. Şunu söylemeye çalışıyor. Mesela on bölü on bir.
on bir bölü on iki, on iki bölü on üç. Bak sayılar büyüdükçe değer artar. Sayılar büyüdükçe derken hocam pay mı payda mı? Arkadaşlar farklar eşit olacağı için pay büyüyünce otomatik payda da büyüyor. Yani bunlar eş zamanlı büyüyorlar. Bak şimdi on ile on birin arasındaki fark kaç? bir. on bir ile on ikinin arasındaki fark bir. on iki ile on üç arasındaki fark bir. O zaman sayılar büyüdükçe kesrin değeri artıyormuş. Bileşik kesirlerde tam tersi. Bak şöyle örnek vereyim. Mesela yüz bir bölü doksan dokuz. Fark kaç? iki. doksan dokuz bölü doksan yedi. İşte doksan beş bölü doksan üç. Bunlar bileşik kesir değil mi? Sayılar büyüdükçe değer azalır. O zaman bunu küçüktür olarak yazacağız. Anlaştık mı arkadaşlar? Bak paylar eşitse paydaya bakıyorsun. Payda eşitse paya bakıyorsun. İkisi farklıysa önce bir eşitlemeye çalışıyorsun. Eşitlersen bir ikiye döner. Eşitleyemiyorsan fark özelliği giriyor devreye. Bu özelliğin ismi arkadaşlar nedir? Bakın bu özelliğin ismi fark özelliğidir. Yani pay ile payda arasındaki farklar eşitse basit kesirlerde sayılar büyüdükçe değer artıyor. Bileşik kesirlerde sayılar büyüdükçe değer azalıyor. Anlaştık mı? Olay bu. Şimdi son olarak arkadaşlar bak özelliklerin hepsini pozitif rasyonel sayılar için anlattım. Doğru mu? Bak özelliklerin hepsini pozitif rasyonel sayılar için anlattım. Eğer sayılar negatifse arkadaşlar yeniden özellikleri yazmaya gerek yok. Ne yapıyorsun? Pozitifmiş gibi düşünüyorsun. Tam tersini alıyorsun. Tamam mı? Bulduğun sıralamanın tersini alıyorsun. Zaten öyle söylemişiz. Sayıların negatif olduğu durumda pozitifmiş gibi düşünülüp bulunan sıralamanın tam tersi alınır. Şimdi gelin arkadaşlar sorularımıza bakalım. İlk soru otuz birinci soru. Bakıyorum. Pay mı eşit payda mı? Hiçbiri. O zaman ne yapacağım? Uygun olanı eşitleyeceğim. Bak yukarıda altı ekoklarını alacağım. altının, dördün, dokuzun ekoku arkadaşlar otuz altıdır. Bunu otuz altı yapmak için altı ile genişletiyorum. X sayısı otuz altı bölü yetmiş sekiz oldu. Bunu otuz altı yapmak için dokuz ile genişletiyorum. Y sayısı otuz altı bölü doksan dokuz oldu. Bunu otuz altı yapmak için dört ile genişletiyorum. Bu da arkadaşlar otuz altı bölü kırk, yirmi sekiz ne oluyor? altmış sekiz oluyor. Öyle değil mi? Şimdi diyorsun ki X'in, Y'nin ve Z'nin hepsinin payı eşit, doğru mu? Paydası küçük olanı daha büyüktür. Bak kimin paydası en küçük? Z değil mi? Z büyüktür. Sonra arkadaşlar X büyüktür Y. Ama Ö S Y M bunu sevmiyor arkadaşlar. Ne yapıyor Ö S Y M? Küçükten büyüğe doğru sıralıyor. En küçüğü kim o zaman? Y. Sonra X, sonra Z. Y, Z, X, Y, X, Z arkadaşlar. Nerede? Denizli seçeneği olarak karşımızda. Anlaştık mı? Payda ne kadar büyükse sayı o kadar küçüktür. Payı eşitse. Bunu özellik olarak zaten söyledik. otuz ikinci soru. A, B, C sayılarını garip garip vermişiz arkadaşlar. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakın şöyle yapabilirsiniz. Sakın şey yapmayın, tamam mı? Yani böyle işte, e, hemen böyle alel acele cevap vermeye çalışmayın. Soru sizi hataya düşürebilir, tamam mı? Şimdi A sayısını hesapladım. A sayısı arkadaşlar bak ne oldu? üç kere iki altı, yedi bölü iki. Doğru mu? yedi bölü iki ne oldu? üç buçuk değil mi? Şimdi bakıyorum zaten burada A'nın yerine bir değer vereceğiz. Doğru mu arkadaşlar? Ne vereceğiz? Bak B'yi hesaplayalım mesela. Eşittir dört artı bir bölü yedi bölü iki. O zaman bu hani yedi bölü iki ya. dört artı iki bölü yedi. Bu da dört artı sıfır nokta işte iki küsür arkadaşlar. Bu dört nokta iki gibi bir şey geliyor. Doğru mu? E bunu da şunda yerine yazın. beş artı bir bölü. Bak ne buldunuz? Bunu arkadaşlar şöyle yapın. Payda eşitleyin. yedi kere dört yirmi sekiz. otuz bölü yedi değil mi? Bak burada yerine yazdığım zaman otuz bölü yedi diyeceğim. Ters çevrilecek bu. yedi bölü otuz. Yani bu arkadaşlar beş küsür bir sayıdır. Şu da dört küsür bir sayıdır. Şimdi buraya bakıyorum. Hocam zaten bu üç, bu dört, bu beş değil mi? Evet. Arkadaşlar belki arada eksi olacak. Belki işler tersine dönecek. Ne bileyim. Garantiye alın, işlemini yapın. Tamam mı? E dolayısıyla burada arkadaşlar en küçüğü A, sonra B, sonra C. Zaten siz de dediğim gibi hiç işlem yapmadan bile bu soruyu cevaplayabilirdiniz ama ben yine de ah özür dilerim arkadaşlar. Ben yine de işlem olarak detaylıca açıklayayım istedim. Tamam mıdır? Evet. Geldik otuz üçe. Bakıyorum. İşte arkadaşlar bak. Fark özelliği. Şimdi ben burada bunların payını eşitleyeyim desem on bir, on beş, on üç çok büyük sayılar. Paydayı eşitleyeyim desem on iki, on dört, on dört çok büyük sayılar. Öyle değil mi? Gelin biz bunları fark özelliğinden çözmeye çalışalım. Bak şimdi şu arkadaşlar ilk kesirimiz nedir? Basit kesir. Doğru mu? Bak basit kesir. İkincisi bileşik kesir. Üçüncüsü basit kesir. Basit kesirlerde sayılar büyüdükçe kesrin değeri artıyordu değil mi? Peki. O zaman ben on bir ile on ikiye bakıyorum. Farkları bir. on üç ile on dörde bakıyorum. Farkları bir. Doğru mu? Şimdi buradan arkadaşlar şu sonuca veriyorum. X artı Y küçüktür arkadaşlar X artı Z'dir. Öyle değil mi? Bak. Ortadakini bunlarla kıyaslamıyorum bile. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir pozitif bileşik kesir daima basit kesirden büyüktür. Çünkü sen on biri on ikiye bölsen bak on bir bölü on iki sıfır virgül diye devam eder ama on beş bölü on dört bir küsür diye devam eder. Dolayısıyla aklınızda olsun, bir basit kesir daima bileşikten küçüktür. O zaman hiç kıyaslama yapmadan şuraya y artı z yazarım. Bu zaten arkadaşlar en büyükleri. Yani burada özelliği kullanmıyorum. Anlaştık mı? Ne yapmışım burada? Biraz karıştırmışım değil mi? İki tane basit kesiri bir tane bileşik kesirle kıyaslarken bırak basit kesirler kendi arasında savaşsın. Zaten bunlar bileşik kesirden küçüktür. Sonra arkadaşlar sonra şu var değil mi? İlk ikiyi alıyorum. Diyorum ki x artı y küçüktür x artı z'dir. Doğru mu? Bak x'ler gider, y küçük z gelir. Sonra son ikiyi alıyorum. Son ikide de x artı z küçüktür y artı z'dir. Z'ler gitti, x küçük y gelir. Şimdi bunları birbirinin kuyruğuna takarsanız arkadaşlar x küçük y, y küçük z gelmiş olur zaten. Tamamdır. Şimdi gelin buna bir pratik yol vereyim arkadaşlar. X artı y küçüktür, x artı z küçüktür, y artı z. Pratik yol derken yani bu grubu elde ettikten sonra yukarıdaki uzun işlemi yapmak yerine size pratik yol. Ortada olmayan ortadadır. Bak şimdi X, Y, Z'den arkadaşlar. X, Y, Z'den ortada hangisi yok? Y değil mi? Sağ tarafa geldim. Y'yi zaten yazdım. Kim kaldı? Z. Sol tarafa geldim. Y'yi zaten yazdım. Kim kaldı? X. Bak direkt sıralamaya ulaşıyorsun. Bunu arkadaşlar ortada olmayan ortadadır diyoruz. Peki neden diye sorarsanız arkadaşlar neden böyle bir şey var? Arkadaşlar sebebi şu. Şimdi Y sayısı hem sağ tarafta en büyükle beraber hem sol tarafta en küçükle beraber. Doğru mu? E şimdi biri hem en büyükle beraber hem de en küçükle beraberse arkadaşlar o kişi aslında ortanca kişidir. Mantığı anladık mı? Bu kadar da basit. Tamam mı? Yani çok zor bir mantığı da yok arkadaşlar.
Evet, şimdi geçtik otuz dörde. Ve bu yöntemi her yerde kullanabiliyorsunuz. Bakın otuz dörde. Şimdi X, Y, Z negatif reel sayılar ikili çarpımları veriyor. Neden negatif değil? Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı değil mi? Arkadaşlar yöntem olarak bak. Bunu onla genişlettim, bin oldu. Bunu yüzle genişlettim, bin oldu. Bu soru kalıbı Ö S Y M sorusu. Bak ya payı eşitleyecektik ya da paydayı değil mi? Eğer eşitleyemiyorsak fark özelliği kullanacaktık. Ama burada ben çok rahat eşitliyorum. İlk kesiri yüzle çarpıp yüzle böldüğümde bin yüz bölü bin geliyor. İkinciyi onla çarpıp onla böldüğümde bin yüz on bölü bin geliyor. Peki kıymetli arkadaşlar, o zaman şöyle bir durum gelmedi mi? Bakın hepsinin paydası eşit. Görmemezlikten geleyim. E o zaman arkadaşlar bakın. X çarpı Y küçüktür. Y çarpı Z küçüktür. X çarpı Z oldu, doğru mu? Çünkü biri bin yüz, biri bin yüz on, biri de bin yüz on bir, öyle değil mi? Peki bunu yazdım. Şimdi ne yapacağım? Ortada olmayan ortadadır'ı uygulayacağım. Ortada kim yok? X. Yazdım. Sağ tarafta X'in yanında kim var? Z. Sol tarafta X'in yanında kim var? Y. Arkadaşlar bunu buldum ama söz vermiştik değil mi? Demiştik ki negatif reel sayılar varsa pozitifmiş gibi düşünülüp tam tersi alınır. Ben şu ana kadar pozitifmiş gibi düşündüm, doğru mu? Hiç negatife dikkat etmedim. İşte şimdi arkadaşlar negatif reel sayılardan dolayı bunun tersi alınacak değil mi? Tersini al. Tersi arkadaşlar Z küçük, X küçük, Y'dir. Z küçük, X küçük, Y Denizli seçeneğidir. Umarım güzelce anlaşmışızdır. Hadi bakalım. Soru otuz beş arkadaşlar. X, Y e, değil, ağız alışkanlığı. A, B, C negatif reel sayılar. Arkadaşlar bakın. Şimdi buna K derseniz buradan A çarpı B eşittir altı K. A çarpı C eşittir sekiz K. B çarpı C eşittir yedi K gelir. Şimdi bu yazdığınız ifadeye göre arkadaşlar en küçüğü kim? altı K değil mi? Yani A çarpı B küçüktür. Sonra yedi K geliyor. B çarpı C küçüktür. Sonra sekiz K geliyor. A çarpı C. Yine ortada olmayan ortadadır mantığıyla kim yok ortada? A değil mi? Yazdım. Sağ tarafta A'nın yanında kim var? C. Solda A'nın yanında kim var? B. Yine arkadaşlar bunu bulduk ama negatif reel sayı dediği için tam tersini alıyorum. Ne oluyor? C küçük, A küçük, B oldu. Neyden kaynaklı arkadaşlar? Negatif reel sayılardan. C küçük, A küçük, B. Neredesin?
Denizli seçeneği cevaptır. Bakın ne kadar da işimizi kolaylaştırdı değil mi arkadaşlar? Pozitifmiş gibi düşünüyorum. Tam tersini alıyorum. İşlemi yaparken de ortada olmayan ortadadır diyorum. Eminim üzerinizde arkadaşlar büyük bir yük kalkmış diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Bakıyoruz. yüz üç bölü yüz altı aradaki fark üç. yüz bölü yüz üç aradaki fark üç. Aradaki fark üç. Ama ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Üçüncüyü hesaba katmıyoruz bile. Arkadaşlar bu bakın bileşik kesir değil mi? Yani en büyük olan. Benzerini çözdük değil mi? Pekişsin diye bir daha yazdım. Tamam mı? Ama ilk ikisine baktığınız zaman bunlar arkadaşlar nedir? Basit kesir değil mi bunlar? Basit kesirlerde aradaki fark eşitse sayılar büyüdükçe değer ne oluyordu? Artıyordu değil mi arkadaşlar? Buna göre bak buradan y sayısı küçüktür x'tir değil mi? Çünkü yüz bölü yüz üç, yüz üç bölü yüz altı. Sayılar büyüdükçe değer artıyordu. Ama ikisi z'den nedir arkadaşlar? Küçüktür. Çünkü z bileşik kesirdir. Buna göre y küçük, x küçük z, C seçeneği sorumuzun cevabıdır kıymetli arkadaşlar. Evet, değerli arkadaşlar, değerli dostlar, videomuzu burada tamamladık. Rasyonel sayılarla ilgili üç aşamayı oturttuk. Taşlar yerine oturdu. Biz üzerimize düşeni yaptık. Şimdi sıra sende. Karma testleri çözmeye soru bankasına geçebilirsiniz. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.